Hayatta bazen güçlerin eşitsiz göründüğü durumlar vardır. Ancak en zor koşullarda bile avantaj saldırganın tarafında olduğunda iç güç en kırılgan insanda bile kendini gösterebilir. Bazen genç bir ruhun bile çok daha güçlü birine karşı koymak için cesaret bulması şaşırtıcıdır. Tarih, kararlılık ve karakter gücünün görünüşte hiç şans olmayan yerlerde dayanmaya yardımcı olduğu birçok örneği bilir. Sayeri Vasfar'ın hikayesi, zor durumlardan her zaman bir çıkış yolu bulan kararlı babasından miras aldığı inanılmaz iç gücüyle başladı. Onun hikayesi bin dokuz yüz seksen yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde başlar. Ebeveynleri, Amerikalı Patricia ve Orta Doğu'dan gelen Ahmatari Vasfar, Florida eyaletinin Pensacola şehrinde tanıştılar. Ahmatari yeni fırsatlar ve daha iyi bir yaşam arayışıyla Amerika'ya geldi. Kader ona gülümsedi. Sadece yeni bir yere yerleşmekle kalmadı, aynı zamanda kalbinde ateş yakan bir kadınla da tanıştı. Evlilikten sonra ilk zorluklar ortaya çıktı. Patricia sonuçlarını düşünmeden sık sık dürtüsel hareket eden karmaşık karakterli bir kadın olduğunu gösterdi. Ahmatari başlangıçta bunu kültürel farklılıklara bağladı ve sabır ve anlayış gösterdi. Her zaman güçlü bir aile hayal etti ve çocukların gelişinin her şeyi daha iyiye çevireceğine inandı. İlk sevinç kızları Sayeri'nin doğuşuydu. İki yıl sonra aileye ikinci bir kız, Sara, katıldı ve daha sonra uzun zamandır beklenen oğulları Araş dünyaya geldi. Bu dönemde eşlerin ilişkisi belirgin şekilde soğumaya başladı. Patricia'nın karakteri başlangıçta düşünülenden daha zor çıktı. Onun öngörülemezliği ve inatçılığı, davranışlarını kabul edilemez bulan doğulu kocasının geleneksel görüşleriyle çelişiyordu. Özellikle karısının aşırı eğlence, alkol ve hafif maddelere olan eğilimi onu endişelendiriyordu. Ahmatari ailenin refahı için sıkı çalışmasına rağmen karısı çocuklara ve kocasının endişelerine çok az ilgi gösteriyordu. Zamanla ona giderek daha net bir şekilde belli oldu. Seçtiği kişi aile hayatına hazır değildi. Çocuklar zor bir ortamda büyüdüler. Anneleri Patricia eğlenceyi çocuk bakımına tercih ederken, babaları sıkı eğitim ve düzgün bakım konusunda ısrar ediyordu. Sonsuz partiler ve tartışmalar kaçınılmaz sona götürdü. Eşler ayrılmaya karar verdiler. Boşanma, özellikle Patricia'nın çocukları babayla görüşmekten tamamen uzak tutma çabası nedeniyle karmaşık hale geldi. O sırada büyük kız beş yaşında, kız kardeşi üç yaşında ve erkek kardeşleri Araş henüz yeni doğmuştu.
Şüpheli annelik niteliklerine rağmen Patricia'nın Amerikan vatandaşlığı belirleyici rol oynadı. Mahkeme ona çocuklar üzerindeki temel hakları verdi. Ahmatari'ye nafaka ödemeleri ve çocuklarla nadir görüşmeler verildi. Bu karar adamı derinden etkiledi. Eski eşinin üç çocuğa düzgün bakamayacağına ikna olmuştu. Onların refahı için duyduğu endişe mahkeme tarafından dikkate alınmadı. Bundan sarsılan Ahmatari, Florida'yı terk etti ve yeni bir başlangıç yapmak için New York eyaletindeki Rochester'a yerleşti. Kararlı göçmen kısa sürede yeni bir aile kurdu ve mesleki başarıya ulaştı. İkinci eşi, deneyimli bir anne, önceki evliliğinden olan çocuklarını mükemmel yetiştirmişti. Ancak kendi çocukları için duyduğu endişe Ahmatari'yi rahat bırakmadı. Çocuklarla nadir görüşmeler sadece huzursuzluğunu artırdı. Her seferinde ev yaşamlarında ve davranışlarında giderek artan endişe verici işaretler fark etti. Düzenli nafaka ödemeleri ve iletişimi sürdürme çabalarına rağmen çocukların gerekli bakımı almadığını görüyordu. Bu süre zarfında Patricia yasak madde bağımlılığına girdi. Evi şüpheli kişilerin buluşma noktası haline geldi. Kızların olaylar hakkındaki anlatımları güvenlikleri konusunda ciddi endişeler uyandırdı. Açmatari'nin hikayesi acı ve hayal kırıklıklarıyla doluydu. Eski eşinin evinde şüpheli kişilerle istenmeyen buluşmaların gerçekleştiğinden şüphelenerek çocuklarının refahı için sürekli endişeleniyordu. Adam mahkemede tam velayet hakkını almak için birçok kez denedi, ancak her seferinde reddedildi. Akmatari, bu kararlarda yabancı kökeninin belirleyici bir rol oynadığına inanıyordu. Birçok kişi onun bakış açısını paylaşıyordu. Doğuştan Amerikalı olsaydı, velayet alma şansı çok daha yüksek olacaktı. Patricia, eski kocasına ve çocuklara zorluk çıkarmaktan zevk alıyor gibiydi. Ortak yaşamları en başından beri zordu. Akmatari'nin çocuklar için endişelenmesinin haklı nedenleri vardı. Patricia'nın bağımlılığı kolluk kuvvetleriyle sık sık sorunlara yol açıyordu ve çocuklar kendi başlarına kalıyordu. Eğitim yöntemlerinde çocuklara karşı özen eksikti. Kadın, barlarda zaman geçirirken çocukları saatlerce yalnız bırakabiliyordu. Eve değişmiş durumda döndüğünde saldırgan davranışlar sergiliyordu. Kaba sözler o kadar gündelik hale geldi ki çocuklar artık dikkat etmeyi bıraktılar.
Sabah saatleri özellikle zor olabiliyordu. Akmatari bunu eski eşiyle konuşmaya çalıştığında kadın davranışlarını disiplin gerekliliğiyle haklı çıkarıyor ve çocukları özel bir kuruma gönderme olasılığını ima ediyordu. Adam çıkmaz bir durumdaydı. Çocukların onlarla iletişim kurma olanaklarının kısıtlanacağı vesayet sistemine düşmelerinden korkuyordu. En büyük kız Sayeri, küçükler için erken yaşta anne rolünü üstlendi. Yemek hazırlıyor, onlarla ilgileniyor, okul için sabah hazırlıklarına dikkat ediyordu. Sadece duygusal yaralar getireceğini bilerek anneyle karşılaşmalardan kaçınmayı öğrendi. Bu dönemde Patricia sık sık farklı ortamlarda ve yabancı evlerde vakit geçiriyor, çocukları günlerce yalnız bırakıyordu. sekiz yaşındaki Sayeri ve altı yaşındaki Sara birbirlerine çok bağlandılar. Büyük olan küçüğüne kardeşlerine bakmakta ve ev işlerini yürütmekte yardım ediyordu. Kızlar o kadar yakın arkadaş oldular ki aynı şekilde giyiniyorlar ve birçok kişi onları ikiz sanıyordu. Ailenin hayatı Patricia'nın Raymond Wake ile tanışmasıyla değişti. Başlangıçta iyi bir izlenim bıraktı. Çocuklara karşı ilgiliydi. Onları daha önce hiç görmedikleri tatlılar ve hediyelerle şımartıyordu. Küçüklerin bu arkadaş canlısı misafire hızla alışması şaşırtıcı değildi. Ancak arkadaş canlısı görünüşün arkasında karanlık bir geçmişi olan biri gizleniyordu. Raymond'un yasalarla sorunları vardı. Küçük suçlar, yasak madde bulundurma ve uygunsuz davranışlar. Patricia bunlardan hiçbir şey bilmiyordu ancak Ahmatari emindi, gerçeği öğrense bile eski eşi iletişimi kesmezdi. Raymond'un çocukların bakımını üstlenmesinden ve kendisini tüm sorumluluklardan kurtarmasından memnundu. Annenin dikkatsizliği ve alkole olan eğilimi, Raymond'un gerçek doğasının ortaya çıkması için gereken koşulları yarattı. Arkadaş canlısı amcanın büyüsü çocuklarda hızla huzursuzluğa dönüştü. Genç yaşına rağmen Sayeri, onun davranışlarında rahatsız edici işaretler fark etti. Yetişkinlerin yanında bile Raymond yaşıtlarıyla iletişimden kaçınıyor gibiydi. Kızlarla yalnız kalmak için her fırsatı arıyor, banyo yaparken banyoya giriyordu. Geceleri kaldığında Sayeri ve Sara uyumaya hazırlanırken çocuk odasına gelip köşede sessizce durup onları izleyebiliyordu. Büyük kız kardeş onun rahatsız edici bakışlarını defalarca fark etti. Bunu Sara ile konuştu ve o da Sayeri'nin neden bahsettiğini anladı. İkisi de onun yanında rahatsız hissediyorlardı. Raymond'un yabancı çocuklarla vakit geçirme konusundaki ısrarlı isteği onları çok endişelendiriyordu.
Daha sonra yaşananlar büyük kızın hayatını sonsuza dek değiştirdi. Raymond küçük çocukları susmaları için manipüle etti. Dikkatli davranıyor ve iz bırakmamaya çalışıyordu. Sayeri kardeşi ve kız kardeşi için endişelendiğinden her şeyi gizli tuttu. Adam kendinden emindi. Patricia ya yoktu ya da çocuklara yardım edemeyecek durumdaydı. Bu durum Patricia sonunda Raymond'dan ayrılana kadar birkaç ay sürdü. Sebebi ona karşı kabul edilemez davranışlarıydı. Kiminle ilişki yaşadığını anladığında ilişkiyi bitirdi. Akmatari o zaman kızının neler yaşadığını öğrenmedi. Sayeri, Raymond hayatlarından çıktığında rahatladı ama anlaşıldığı üzere bu çok erkendi. Bu dönemde kadın eğlence mekanlarında giderek daha fazla zaman geçiriyor ve çocukları saatlerce yalnız bırakıyordu. Ailesine bakmak yerine şüpheli eğlenceler ve istenmeyen tanışıklıkları tercih ediyordu. yirmi bir Eylül bin dokuz yüz seksen sekizde Patricia başka bir partiye gitti ve tanıdığını dairede bıraktı. Bir süre sonra o da çıktı ve barda ona katıldı. sekiz yaşındaki Sayeri için annesinin bu davranışı artık alışkanlık haline gelmişti. Küçüklerin bakımını çoktan üstlenmişti. Akşam herkes için okul kahvaltısını hazırlıyor, kıyafetleri düzenliyor ve herkesi yatağa yatırıyor, bazı görevleri sabah için saklıyordu. Genellikle kardeşine ve kız kardeşine okula hazırlanmalarında yardım ediyordu. Bu yüzden daha erken kalkıyor ve annesinin dönüşünden önce işi bitirmeye çalışıyordu. Normalde Patricia bu saatte henüz evde olmuyordu. Çocuklar hoş olmayan karşılaşmalardan kaçınmak için erken gitmeye çalışıyorlardı. Ancak o gece daha rahatsız edici bir şey oldu. Sayeri aniden bir varlık hissettiği için uyandı. Gözlerini açtığında karanlıkta bir yetişkinin silüetini fark etti. Daha dikkatli baktığında Raymond'u tanıdı. Aile zemin katta yaşıyordu ve arka kapıdan girmek zor değildi. Annenin eski tanıdığı kızları uyandırdı, giyinmeye zorladı ve pencerelerin altında park edilmiş annesinin yeşil pikabına gitmeye zorladı. Sonra onları ormanlık bir alana götürdü. Raymond, onları sözde evinde bekleyen annelerine götürdüğünü söyledi. Büyük olan bunun doğru olmadığını anladı ama hiçbir şey yapamadı ve sadece en iyisini umdu. Araba durdu. Endişeli Sayeri karanlığa bakıyor ve nerede olduklarını anlamaya çalışıyordu. Raymond kapıyı açtığında korku göstermemeye çalıştı ve gözyaşlarını sildi.
Sırrını birine anlatıp anlatmadığını sordu. Başını salladı. Bu Raymond'u sevindirdi. İtaatkar olurlarsa kız kardeşlerin yakında annelerini göreceklerini tekrar vaat etti. Raymond bagajdan bir şey aldı ve Sarah'ı arka koltukta hareketsiz hale getirdi. Sonra Sayeri'yi götürdü. Kız kardeşi onun çığlıklarını duydu ve ne olduğunu sordu ama büyük olan daha sonra sadece yakında eve döneceklerini söyleyerek onu sakinleştirdi. Orman yolunun gece sessizliğinde yaklaşan bir arabanın ışıkları göründü. Raymond aceleyle indi ve Sayeri'den ön koltuğa dönmesini istedi. Kız kardeşlerin eğilmelerini ve sessiz kalmalarını ısrarla söyledi. Kısa süre sonra yakınlarda bir araba durdu. Raymond sürücüyle konuşmak için gitti. Kısa bir konuşmadan sonra araba karanlıkta kayboldu ve umut ışığını da beraberinde götürdü. Raymond direksiyona döndü ve arabayı ormanın daha ıssız bir bölümüne sürdü. Orada yolcu kapısını açtı ve kız kardeşi çaresizce izlemek zorunda kalırken Sayeri'yi varlığına katlanmaya zorladı. Sarah sadece ağlayabiliyordu. Bir şeyi değiştirme gücünden yoksundu. Şafak vakti Raymond sonunda geri çekildi. Sarah'ı serbest bıraktı ve ikisine de arabadan inmelerini emretti. Sınavları birkaç saat sürmüştü bile. Raymond kız kardeşleri ormanın derinliklerine götürdü, tüm sorularını mutlak bir sessizlikle görmezden geldi. Sayeri kız kardeşine anneleriyle buluşma konusundaki şüphelerini fısıldadı. Patricia gerçekten olaylardan habersizdi, zamanını başka bir barda geçiriyordu. Adam, Sarah'ı bağlamaya başladığında durum daha da ürkütücü hale geldi. İkisini de diz çökmeye zorladı ve dua etmelerini emretti. Arkalarında durarak keskin bir nesne çıkardı ve Sayeri'ye şiddet uyguladı. Düştü ama bilinci yerindeydi. Kıyafetlerinin ıslandığını hissettiğinde daha fazla eylemi önleme umuduyla sessiz kalmaya karar verdi. Sayeri onun kız kardeşine yaklaştığını gördü. Küçük kız kardeş kendini savunmaya çalıştı. Ancak bağlı halde ne kendini koruyabildi ne de kaçabildi. Sarah ablasından daha fazla acı çekti. Sayeri dua etmeye devam etti, gideceğini umarak rolünü sürdürdü. Üzerlerinden geçip gitti. Büyük kız kardeş uzaklaşan adımları duydu. Araba motorunun sesi uzakta kaybolur kaybolmaz. Sayeri ayağa kalktı ve kız kardeşine koştu.
Sarah'ı uyandırmaya çalıştı. Birlikte yardım aramak için uyanması için yalvardı. Kız kardeşi tepki vermeyince, içinde zaten bildiği halde küçük kız kardeşi artık yanında değildi, tek başına yardım aramaya karar verdi. Büyük kız kardeş acılara rağmen ormanın kenarındaki yola ulaşmayı başardı. Durumun ciddiyetinin farkında olarak yardım bulmayı umuyordu. Şans eseri, geçen ilk araba durdu. Araçta yaşlı bir çift vardı. Genç kadının durumunu gördüklerinde hemen anladılar. Korkunç bir şey olmuştu. Sayeri onlara yardıma ihtiyacı olan kız kardeşinden bahsedebildi, ormandaki yaklaşık yönü gösterdi, sonra gücü tükendi. Sabah erkenden, saat altı otuzda yaşlı çift acil servisi aradı. Gelen sağlık görevlileri genç kadını hemen en yakın tıp merkezine götürdüler. Uzmanlar onun inanılmaz irade gücünden ve dayanıklılığından etkilendiler. Kritik anlarda doktorlar genç kadına yardım etmek için ellerinden geleni yapmak zorunda kaldılar. Durumu için tam üç kez mücadele ettiler. Yoğun tıbbi yardım gerekliydi. Doktorlara göre gerçek bir mucize gerçekleşti. Önemli damarlar, olayın gerçekleştiği yerden sadece birkaç milimetre uzakta zarar görmeden kaldı. Doktorlar, yaralanma biraz daha farklı olsaydı olayların tamamen farklı gelişebileceğini belirttiler. Bu durumda genç kadın yardım çağıramadan bilincini kaybederdi ve yola bile ulaşamazdı. Doktorlar, çok güç ve sabır gerektiren uzun bir iyileşme sürecinin olacağı konusunda uyardılar. Fiziksel zorluğun yanı sıra bir psikologla çalışma da gerekecekti. Güvenlik güçleri kız kardeşlerin annesi Patricia ile iletişime geçtiğinde o hala gece eğlencelerinin etkisinden kurtulmaya çalışıyordu. Kızlarının evde olmadığını bile fark etmemişti. Sayeri bilincini geri kazanıp konuşabilir hale gelir gelmez hemen kız kardeşini sordu. O sırada yasa temsilcileri Sarah'ı çoktan bulmuşlardı. Küçük kız kardeşi Sayeri'nin belirttiği yerde ormanda buldular. Ne yazık ki artık yardıma ihtiyacı yoktu. Her şey çok hızlı oldu. Sayeri inanılmaz bir dayanıklılık gösterdi ve soruşturmalar için önemli bir yardımcı haline geldi. Kolluk kuvvetleriyle işbirliği yapmaya istekliydi ve onlara Raymond'un yeşil arabasının ve failin kendisinin detaylı bir tarifini verdi.
Aynı gün onun bulunduğu yeri tespit etmeyi başardılar. Adam arabasının da durduğu ebeveynlerinin evindeydi. Gelen soruşturmacılar için pencereden bir bakış, içerideki kirli kıyafetleri fark etmek için yeterliydi. Raymond kapıya vurmaya yanıt vermedi ve evde kimse yokmuş gibi davrandı. Ancak telefon çaldığında açtı. Acil çağrı görevlisi ona evin kolluk kuvvetleri tarafından çevrildiğini ve gönüllü olarak dışarı çıkmanın daha iyi olacağını açıkladı. Durumun çıkışsız olduğunu fark ettiğinde kabul etti. Adam durumunu kötüleştirmedi ve elleri havada dışarı çıktı. Yaşadığı sınavlara rağmen Sayeri kız kardeşi için adaleti sağlamak üzere mahkemede ifade vermeye kesin olarak karar verdi. Onun kararlılığı oradaki herkesi etkiledi. Mahkeme, annenin davranışının çocuklar için tehlikeli bir durum yarattığını kabul etti ve Ahmatari'nin pozisyonunu destekledi. Her iki çocuğun velayeti ona verildi. İyileşme ve hastaneden taburcu olduktan sonra baba onları Rochester'a götürdü. Orada yeni eşiyle yaşıyordu ve eşi zor bir dönemden geçen çocukları içtenlikle karşıladı. Aile onların yeni ortama alışmalarına yardımcı oldu. Üvey annenin kendi çocukları olduğu için ev daha canlı hale geldi. Kardeşler sonunda güvenli bir liman ve yakınlarının ilgisini buldular. Raymond olaya katılımını reddetti ancak ev ve arabada yapılan aramalar birçok önemli kanıt ortaya çıkardı. Özellikle yaşananların üstesinden gelebilen Sayeri'nin ifadeleri önemli hale geldi. Soruşturmacıların mahkemede ikna edici bir suçlama pozisyonu oluşturması için zamana ihtiyacı vardı. Duruşmalar bin dokuz yüz seksen dokuzun ortalarında başladı. O zamana kadar Raymond kendisine yüklenen suçları kabul etmemişti. Sanığın versiyonuna göre o gece birisi onun arabasını izinsiz almıştı. Kendisi sözde zamanı evde şüpheli zevklerle geçirmiş ve hiçbir şeyin farkına varmamıştı. Soruşturmacılar onun ifadelerinin güvenilmez olduğuna ikna olmuşlardı. İddianameye göre gece geç saatte eski partnerinin dairesine levye ile girdi. Ardından iki kız kardeşi ormanlık bir alana götürdü. Bir süre sonra genç yaşına rağmen büyük kız kardeş soruşturmacılara yardım etti. Rochester'daki babasının evinden Florida'ya ifade vermeye geldiğinde inanılmaz bir kararlılık gösterdi. Raymond duruşmalar sırasında onu tehditkar bir ifadeyle bakarak etkilemeye çalıştı ancak o baskıya boyun eğmedi ve o gecenin olaylarını ayrıntılı olarak anlattı.
Onun ifadeleri sayesinde ormanlık alanın içinden geçen yoldan yüz elli metre uzaklıkta önemli bir kanıt bulundu. Olay yerinde Sarah'ın orada bulunduğunu gösteren izler bulundu. Yakınlarda Raymond'ın aracının lastik profiliyle eşleşen lastik izleri keşfedildi. Soruşturmacılar ayrıca biyolojik izler taşıyan kumaş parçaları buldular. Bunların daha sonra sanığın arabasındaki kıyafetlerin parçaları olduğu ortaya çıktı. Akmatari kızlarının başına gelenlerden dolayı çok acı çekti. Sabırsızlıkla kararı bekledi ve adil bir karar umdu. Patricia ise davaya karşı şaşırtıcı bir kayıtsızlık gösterdi ve kederini toplum içinde boğmayı tercih etti. Sanık, suçlamaların ciddiyetini anlayarak katılımını inatla reddetti. Araba hırsızlığı versiyonunda ısrar etti ve kanıtları düzmece olarak nitelendirdi. Bu savunma hattı işe yaramadığında polisin tutuklama emri olmadan yasayı ihlal ettiğini iddia etmeye başladı. Mahkeme bu itirazları reddetti. Tutuklamadan sonra bulunan kanıtlar olmasa bile şüphelinin tutuklanması için geçerli nedenler vardı. Savcılık başından beri kendinden emin hareket etti. Avukat bile müvekkilinin katılımından şüphe etmiyor gibiydi. Bu yüzden ceza indirimine odaklandı. Jüri Raymond'ı tüm suçlamalardan suçlu buldu. Kararın uygulanmasını geciktiren bir dizi temyiz ve hukuki manevra izledi. Gözdağı veren mektuplar göndererek ve yalan söylemekle suçlayarak Sayeri'ye karşı saldırganlık göstermeye devam etti. Ancak artık o babası ve üvey annesiyle güvenli bir şekilde yaşıyordu. Birçok sınavdan sonra Akmatari sonunda çocuklar için huzurlu ve güvenli bir ev yaratabildi. Burada ilk kez gerçek ilgi gördüler. Hayatın normalleşmeye başladığı görünürken Patricia yeniden kaderlerine müdahale etti. Önceki davranışlarına rağmen ebeveynlik haklarının iadesini talep etti. Bu, yorucu mahkeme duruşmalarının başlangıcıydı. Akmatari, çocukları onlara bu kadar acı veren kişiyle karşılaşmaktan korumak için her türlü çabayı gösterdi. Çocukların kendileri, Sara'yla olanları affedemedikleri için annelerini görmeyi reddettiler. Ancak adalet sistemi Patricia'nın tarafını tuttu ve çocukları tatilin bir kısmını onunla geçirmeye zorladı. Ne yazık ki bu kadında annelik duyguları uyanmadı. Yasak maddeleri kötüye kullanmaya ve öfkesini çocuklardan çıkarmaya devam etti. Daha ilk tatilde kontrolsüz saldırganlığın bir başka nöbetinden sonra eylemlerinin sonuçlarını onların üzerinde bıraktı.
Akmatari sistem karşısında çaresizdi. Yasa ellerini bağlıyordu ve Patricia çocuklara yardım etme girişimlerini engelliyordu. Kolluk kuvvetleri uyarı işaretlerini görmezden geldi, sosyal hizmetler olanlara göz yumuyormuş gibi görünüyordu. Büyüdükçe Sayeri ve Arash babalarına Florida'ya gönderilmemeleri için yalvardılar. Sonunda anneleriyle teması tamamen kestiler. Ancak Patricia çocukları geri alma girişimlerinden vazgeçmedi ve bunun için tüm yasal boşlukları kullandı. Akmatari tam velayet almak için New York mahkemesine başvurmak zorunda kaldı. Ancak yasaya göre anneyle teması tamamen yasaklayamazdı. Florida mahkemesi Patricia'nın haklarının kısıtlanmasının sadece geçici olduğunda ısrar etti. Çocuklara karşı sorumsuz davranışların tüm geçmişine rağmen hakim sadece Raymond'un Sara ve Sayeri ile olanlardan sorumlu olduğunu düşünüyordu. Bu, Akmatari lehine kararın gözden geçirilmesi için büyük bir halk kampanyasına yol açtı. Ve çocuklar, Patricia'yı görmeyi reddetmeye devam etmelerine rağmen sadece yerel toplumun desteği davayı ilerletmeye yardımcı oldu. Baba için tam velayet talep eden birkaç kamusal eylem gerçekleşti. Uzun mücadele başarıyla taçlandı. Sayeri yakında on sekiz yaşına gireceği ve artık Florida'ya dönmeye zorlanamayacağı için Patricia davasını geri çekti. Anne oğlu için de artık savaşmadı. Ya ilgisini kaybetmişti ya da mahkeme süreçlerinden yorulmuştu. Akmatari sistemin ön yargılı tutumunun kökenlerinden kaynaklandığına inanıyordu. Ancak yılların çabasının boşa gitmediği için mutluydu. Okuldan sonra Sayeri üniversiteye başladı ve ceza hukukunu seçti. Ormandaki olaylar onun mesleğini belirledi, başkalarına yardım etmek. Ulusal Kayıp Merkezi'nde çalışmaya başladı ve çocukların korunmasına yönelik projelere katıldı. Daha sonra New York eyaletinde polis memuru oldu. iki bin dörtte Raymond'un ciddi bir hastalık nedeniyle hapiste öldüğü haberi geldi. on beş yıldan fazla hapiste kaldı, sonsuz temyiz başvuruları yaptı ve en ağır cezadan kaçmaya çalıştı. Son güne kadar onu tanıyan herkesin hatırladığı aynı insan olarak kaldı. Pişmanlık veya itiraf yerine Sayeri'ye alayla dolu son bir mektup gönderdi. Bu mesajda o gece ormanda yaşanan olayları alaycı bir şekilde anlattı. Ancak genç kadın bunu içsel olarak daha güçlü olmak için bir fırsat olarak gördü. Küçük kız kardeşinin sonsuza dek kaybolmasına tanık oldu, ölümcül olması gereken ağır yaralar aldı, ancak yine de o korkunç geceyi atlattı.
Neyse ki Patricia'nın annesi bile onun çocukluğunu karartamadı. Raymond onun ruhunu kıramadı. Tüm sınavlara rağmen onur ve adalet ilkelerine sadık bir insan olarak büyüdü. Raymond'un son mesajında sadece yenilginin acısını gördü, onu kıramamıştı. Sayeri, yaşadığı her şeyden sonra olağanüstü bir direnç gösterdi. iki bin onda arkadaşı Kelly ile hayatını birleştirdi. Noah adında bir oğulları oldu. iki bin on altıya kadar New York'ta dedektif olarak terfi etti. Hikaye ancak iki bin yirmi ikide bir anma töreninde paylaştığında kamuoyuna açıklandı. O zamana kadar Sayeri on yıldan fazla bir süreyi kolluk kuvvetlerinde geçirmişti. Sözlerine göre bunu kaderin farklı bir yol çizdiği kız kardeşi Sarah'ın anısına yaptı. Kariyeri boyunca Sayeri, istenmeyen saldırılara karşı korumaya özel önem verdi. O yıllarda Raymond zaten benzer eylemler gerçekleştirmişti ve izole edilebilirdi. Ancak yetkililerin bu tür insanları izlemek için bir sistemi yoktu. Sayeri'ye göre, annesinin sorumsuz davranışı göz önüne alındığında bu kendisini ve kız kardeşini korumaya pek yardımcı olmazdı. Sık sık zor aile koşullarından gelen çocuklara yardım eden grupların önünde konuşmalar yapıyor, zor sınavları nasıl atlattığını ve bu süreçte kendine ve insanlara olan inancını nasıl koruduğunu paylaşıyordu.